Tesbih aldım pazardan, Allah korusun nazardan. Bu videoyu beğenen yüz alsın sınavdan. Sorular kolay gelsin, stres hiç olmasın. Bu kanalı takip eden her dersten tam not alsın. Kitap kalem hazırsa, bilgiler aklımızda. Bu şarkıyı dinleyen geçecek sınavından. Ümit Can Hocam burada, başarı bu kanalda. Animasyonlu videolar şampiyon yapar bir anda. Ümit Can Hocam burada, başarı bu kanalda. Animasyonlu videolar şampiyon yapar bir anda.
Merhaba sevgili öğrenciler. Yazılılar başlıyor ve kanalımız her zamanki gibi detaylı ve animasyonlu yazılı videolarıyla yanınızda. Bugünkü yazılı videomuz Din Kültürü birinci yazılısı. İzlemediyseniz eğer kanalımızdan diğer beş ana dersin yazılı videolarını da izleyebilirsiniz. Bu videolara açıklamalar bölümündeki linklerden hemen erişebilirsiniz. Allah'ın her şeyi görmesi ve işitmesi hangi sıfatlarıdır demiş arkadaşlar. Birinci ünitede arkadaşlar Allah'ın sıfatları üzerinde detaylı şekilde duruluyor. Allah'ın her şeyi görmesi ve görme ve işitme iki sıfat var arkadaşlar burada. Evet, Allah her şeyi görür arkadaşlar. Bizim gözümüzle göremediğimiz, bizim kulaklarımızla işitemediğimiz en düşüğünden en yükseğine, en küçük canlıdan en büyük canlıya kadar hepsini Allah görür ve işitir. Basar ismi var görme arkadaşlar. İşitme ile ilgili olan sıfatlar arkadaşlar. Allah'ın her şeyi işitmesi de semi sıfatıdır. Hani namaz kılarken arkadaşlar rükûdan doğrulurken semiyallahu limen hamide diyoruz. Allah bütün e, övgüleri, şükürleri işitir anlamına geliyordu. Semi arkadaşlar. Semiyallahu limen hamide deniyor. Bu ayette verilmek istenen mesajı yazınız demiş. Allah yedi göğü kat kat yaratandır. Rahman'ın yaratmasında hiçbir uyumsuzluk göremezsin. Evet, Allah her yarattığını arkadaşlar kusursuz bir şekilde, mükemmel bir şekilde, ahenkli, uyumlu, ölçülü, düzenli, itinalı bir şekilde yaratır. Evet, burada verilmek istenen mesaj şu arkadaşlar. Allah'ın yaratmasındaki mükemmellik. Allah'ın her şeyi yaratan anlamında arkadaşlar bir sıfatı var arkadaşlar. <clears throat> Ona tekvin diyoruz arkadaşlar. Tekvin, yaratma. Allah'ın gücünün sonsuz olması mesela. Allah'ın onu sorarsa arkadaşlar Allah'ın gücünün her şeye yetmesi, o zaman kudret diyoruz. Evet, burada verilmek istenen mesaj arkadaşlar Allah'ın yaratmasındaki mükemmellik, kusursuzluk ve uyum diyebiliriz.
Üçüncü soruda eğer yerde ve gökte Allah'tan başka tanrılar bulunsaydı, yani ilahlar bulunsa, tanrı ilah demek. Kesinlikle ikisinin de düzeni bozulurdu. İkisinin de dediği arkadaşlar yerin ve göğün düzeni bozulurdu diyor. Bu ayette verilmek istenen mesaj nedir? Evet arkadaşlar, bu ayette verilmek istenen mesaj şu. Allah'ın tekliği, yani tevhid arkadaşlar. Tevhid Allah'ın tek olması, bir olması demek. Vahid kelimesinden geliyor bu arkadaşlar. Vahid tek demek Arapçada. Hani kelime-i tevhid diyoruz ya. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah tektir diyoruz. Kelime-i tevhid o. Evet, Allah'tan burada Allah'ın tekliği, birliği vurgulanıyor. Verilmek istenen mesaj bu. Yani Allah'ın tek olmasının arkadaşlar dünyadaki düzeni, ahengi, ölçüyü sağladığı vurgulanıyor ve Allah'tan başka diyor yani tanrılar, ilahlar bulunsaydı, evet aklen, mantıken düşünün diyor, aklınızı kullanın. İkisinin de diyor yerinde göğünde düzeni bozulurdu. Bir ahenk, düzen, uyum kalmazdı diyor. Dördüncü soruda yukarıdaki ayetten peygamberlere gelen hangi ortak mesajdan bahsedilmiştir? Senden önce göndermiş olduğumuz tüm peygamberlere benden başka ilah yoktur. Öyleyse şu halde bana kulluk edin diye vahiy gönderdik diyor bir ayet arkadaşlar. Evet, bakın şu ana kadar arkadaşlar Hazreti Adem'den ilk peygamber Hazreti Adem, son peygamber Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ona kadar gelmiş olan arkadaşlar ismi Kur'an-ı Kerim'de geçen yaklaşık yirmi beş peygamber var. Ayrıca ismi geçmeyen arkadaşlar onlarca peygamber var. Hadislerde geçen vesaire. Ee, yani dünyaya arkadaşlar binlerce peygamber gönderildiği ifade ediliyor hadis-i şeriflerde. Ve bu gelmiş olan bütün peygamberler Allah'ın daima tekliğini, birliğini vurgulamış ve Allah'a kulluk edilmesi gerektiğinden bahsetmiş bütün peygamberler. Evet, Allah'tan başka ilah olmadı. Evet, onlardan gelen ortak mesaj şu arkadaşlar genelde. Dinin özü budur aslında yani. Bütün dinlerin, dünyaya gönderilmiş bütün peygamberlerin mesajı, bütün gelmiş olan kitapların, bütün gönderilmiş dinlerin ortak mesajı şudur arkadaşlar. Allah'ın tekliğine inanma, Allah'ın tekliğine ve birliğine, varlığına inanma. İkincisi de Allah'a kulluk etme, Allah'a ibadet etme yani arkadaşlar. İkisinin, hepsinin ortak mesajı budur. Şüphesiz Allah hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Enfal suresi yetmiş beşinci ayet. Ayetteki altı çizili kelime Allah'ın güzel isimlerinden hangisinin anlamıdır diyor. Altı çizili kelime arkadaşlar. Bilen. Tabi burada Allah'ın e, de işiten arkadaşlar. İşiten anlamına gelen arkadaşlar Semi. Bak Semi e, ismi de var burada. Hakkıyla bilendir. Allah'ın her şeyi hakkıyla bilmesi, haberdar olması arkadaşlar. Bu tabii ki Alim ismidir arkadaşlar. Alim, ilimden geliyor bu. Bilgi. Bilgi, ilim. Arkadaşlar benzer anlamlıdır. Evet, alim arkadaşlar ilim sahibi, bilgi sahibi, her şeyden haberdar, her şeyin bilgisinin, bilgisi onun yanında.
İhlas suresinde vurgulanan nedir açıkla. Evet, birinci ünitede arkadaşlar İhlas suresi geçiyor. İhlas suresini anlamıyla beraber çok iyi bilmemiz gerekiyor eğer bu yazılı yüz almak istiyorsak. İhlas suresi arkadaşlar nasıl başlıyordu? Kul huvallahu ehad diye başlıyordu arkadaşlar. De ki Allah tektir bak. Ehad Allah'ın arkadaşlar isminin ehad tek demek. Allah'ın arkadaşlar isimlerinden biri. Kul huvallahu ehad diye geçiyor. Sonrakinde Allahü Samed diyor. Allahu Samed. Yani her, her şey, herkes Allah'a muhtaçtır, ihtiyaç duyar ama Allah kimseye ihtiyaç duymaz. Lem yelid ve lem yuled ve lem yeküllehu küfen ehad. Doğmamıştır, doğrulmamıştır. Eşi, benzeri, dengi yoktur. Evet. Vurgulanan arkadaşlar İhlas suresinde anlamı düşün. Allah'ın tekliği vurgulanıyor. Tevhid yani. Tevhid. Allah'ın tekliği, birliği vurgulanıyor. Bir de arkadaşlar Allah'ın kimseye ihtiyacının olmadığı, herkesin Allah'a muhtaç olduğu ve Allah'ın doğmamış, doğrulmamış olduğu, yani insana ait bu tip özellikler işte doğmaymış, doğrulmamış, bunların Allah Teala'da bulunmadığı ifade ediliyor. Eşinin benzerinin olmadığı, Allah'ın tek olduğu, eşsiz, benzersiz olduğu ifade ediliyor. Vurgulanan budur İhlas suresinde. Bu ifadeler neyin tanımıdır? Samimi olmak, dine içtenlikle bağlanmak, inanç ve ibadetlerinde yalnızca Allah'ın rızasını gözetmek demektir diyor. Bak, samimi olmak, içten olmak, kalpten, gönülden olmak, içi dışı bir olmak, özü sözü bir olmak. İnanç ve ibadetlerinde, kulluğunda yalnızca sadece Allah'ın rızasını, memnuniyetini gözetmek, aram, aramak. Arkadaşlar bu tabii ki ihlastır arkadaşlar. İhlas, samimiyet, içtenlik anlamlarına geliyor. Geliyor. Sırf Allah rızası için yapma yani ibadet yaparken. İlk ve son gönderilen peygamberleri yaz. İlk peygamber arkadaşlar hem de ilk insan olan Hazreti Adem'dir. Son gönderilen peygamber arkadaşlar Peygamber Efendimiz olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Hangi peygamberdir? Kur'an-ı Kerim'de kendisinden en çok bahsedilen peygamberlerdendir. Oğluyla beraber Kabe'yi inşa etmiştir. Tebliğ ettiği dini kabul edenler Hanif olarak isimlendirilmiştir. Evet, burada bahsedilen peygamber arkadaşlar Hazreti İbrahim'dir. Evet, Şanlıurfa'da arkadaşlar Nemrut tarafından mancınıkla ateşe atılıyordu biliyorsunuz. Ateş ona yakmıyordu. Oradaki e, odunlar balığa dönüşüyordu arkadaşlar. Ateş suya dönüşüyordu. Hazreti İbrahim aleyhisselamdı. Ona, e, onun dini kabul edenler Hanif olarak isimlendirilmişti. Oğluyla beraber, oğlunu da sorabilir arkadaşlar sınavda. Oğlu kimdir? Hazreti İsmail arkadaşlar. Kurban Bayramı geleneği de ondan geliyor.
Göklerin, yerin ve bunlardaki her şeyin hükümranlığı yalnızca Allah'ındır. O her şeye hakkıyla gücü yetendir. Maide suresinden bir ayet. Bu ayette Allah'ın hangi sıfatı vurgulanıyor demiş arkadaşlar. Evet, bu ayette bak ne diyor? O her şeye gücü yetendir. Hakkıyla gücü yetendir. Ve huve ale külli şeyin gadir. Arkadaşlar ve huve ale külli şeyin gadir. O her şeye gücü yetendir. Burada arkadaşlar Allah'ın kudret sıfatı vurgulanıyor. Hani kudretli diyorlar arkadaşlar. Kudretli güçlü demek. Kudret güç, kuvvet anlamlarına geliyor. Evet, Allah'ın gücü, kuvveti, kudreti o kadar sonsuz, o kadar büyüktür ki arkadaşlar her şeye yeter. Bizim için arkadaşlar çok büyük gibi görünen gezegenlere, dağlara, taşlara, göllere, denizlere, okyanuslara Allah'ın gücü yeter. Ol der, oluverir diyor. Tevhid ne demektir açıkla. Tevhid arkadaşlar az önce de bahsetmiştim. Vahid kelimesinden geliyor. Arapçada vahid bir demek, tek demek arkadaşlar. Evet, tevhid arkadaşlar Allah'ın varlığı, tekliği, birliği. Bu anlama geliyor. Allah'ın tekliği demek. Kelime-i tevhid diyoruz ya, la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah tektir diyoruz. Bu ayette vurgulanan nedir? İslam dinine göre sadece Allah'a dua edilir. Bağışlanmayı Allah'tan başkasından dilemek, ona ortak koşmak anlamına geldiği için en büyük günah sayılır. Evet, bir günahından bir arkadaşlar dolayı duayı Allah'a yaparsın. Bağışlanmayı, affı Allah'tan beklersin. Gidip bir insandan, bir kuldan, fani bir varlıktan beklemezsin bunu. Bunu yaptığın zaman Allah'a ortak koşmuş olursun yani. Evet, bu ayette vurgulanan arkadaşlar Allah'a ortak koşmamak, Allah'ın tek olduğunu, bir olduğunu unutmamak ve tek olan Allah'a içten samimi bir şekilde yönelmek, ona dua etmek, Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamaktır arkadaşlar. Burada Allah'ın varlığı, birliği, tekliği vurgulanıyor ve ona yönelmemiz gerektiği vurgulanıyor arkadaşlar. iki üç cümle yazabilirsin. Ben uzun uzun cümleleri yazmıyorum buraya arkadaşlar. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamak. Buna dikkat edeceğiz. Yani şirke girmeme. Tek kelimeyle arkadaşlar şirk yazabilirim. Şirk Allah'a ortak koşmak demek. Evet, Allah'ın bir ortağı vesaire yok arkadaşlar. Bu ayetten hangi sonuçlar çıkarılabilir? O yaratan, yoktan var eden, şekil veren Allah'tır. Güzel isimler O'nundur. Haşir suresinin yirmi dördüncü ayeti. Bu ayetten hangi sonuçlar çıkartılabilir? Birincisi arkadaşlar en güzel isimlerin Allah'a ait olduğu. Hani Allah'ın doksan dokuz ismi var. Esma-i Hüsna diyoruz. En güzel isimler Allah'ındır. İşte Allah'ın Latif ismi var arkadaşlar. Rahman ismi var. Rahim ismi var. Evet. Bir başka sonuç arkadaşlar buradan çıkarılabilir. Güzel isimler O'nundur. Evet. doksan dokuz ismi buna arkadaşlar. Bir başka, her şeyin yaratıcısı Allah'tır. Bak, o yaratandır.
Evet. Allah yoktan var edendir diyebiliriz. Evet, yoktan var eden, şekil veren. Allah'ın şekil veren ismi arkadaşlar doksan dokuz isminden biridir. Nedir? Musavvir ismi arkadaşlar. Şekil veren, en güzel şekilde, en güzel uyumlu bir şekilde, uyumlu, ölçülü, mükemmel bir tasarımla, ölçüyle Allah'ın yaratması, şekil vermesi Musavvir ismidir. Allah'ın Rahman ve Rahim isimlerinin evrendeki yansımalarına örnekler veriniz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim'de geçiyor. Fatiha suresinde geçiyor arkadaşlar Rahman ve Rahim isimleri. Evet, aralarında arkadaşlar farklar olmakla beraber birbirlerine arkadaşlar çok yakın iki isim. Rahman ve Rahim isimlerin evrendeki yansımalarından en önemlisi arkadaşlar yağmur diyebiliriz arkadaşlar. Yağmura rahmet de diyoruz ya arkadaşlar. Allah'ın hem Rahman hem Rahim isminin bir tecellisidir yağmur. Yağmurla arkadaşlar insanlara, hayvanlara, bitkilere, bütün gözümüzle gördüğümüz görmediğimiz bütün canlılara, inananlara, inanmayanlara, Allah'a arkadaşlar inkar eden etmeyen her türlü insana, canlıya Allah yağmur veriyor. Yağmuru indiriyor arkadaşlar, bir rahmetiyle ölmüş toprağı canlandırıyor ve dünyada arkadaşlar herkese rızık veriyor. Sebzeler, meyveler, türlü türlü rızıklar, nimetler arkadaşlar insanlara veriyor. Allah'ın e, Müslüman, kafir fark etmeksizin, Allah'a inanan, inanmayan fark etmeksizin herkese rızıklar vermesine, vermesi arkadaşlar Rahman ismiyle doğrudan bağlantılıdır bakın. Bu Rahman ismine. Fakat inanan insanlara ahirette cenneti verecek olması Rahim ismiyle alakalıdır bakın. Cennet Rahim ismiyle doğrudan alakalıdır. Cennette Rahim ismi daha fazla tecelli ediyor ama dünyada Rahman ismi daha fazla tecelli ediyor. Ha, Rahim isminin de dünyada tecellileri yok mu hocam? Var arkadaşlar. İşte yine yağmurun yağmasında, e, yavrular arkadaşlar işte Allah'ın yeni doğmuş o yavrulara taptaze, onlara hayat veren sütü arkadaşlar vermesinde her doğan canlıya arkadaşlar bu Rahim ismi vardır onda. Merhamet, şefkat duygularında arkadaşlar Rahim ismini tecellilerini görüyoruz. Allah'ın hangi sıfatı bul? Evet, Allah'ın her şeyi bilmesi arkadaşlar ilim sıfatıdır. Hani alim demiştim ya arkadaşlar. Alim ismi Allah'ın bu ilim sıfatından geliyor. İlim, bilim, bilgi. Allah'ın her şeyi işitmesi. Semi'di arkadaşlar. Semiyallahu limen hamideh diyorduk namazda rükûdan doğrulurken. Allah'ın her şeyi görmesi. Evet, basar sıfatı arkadaşlar. Allah'ın her şeyi yaratması tekvin sıfatıydı arkadaşlar. Tekvin, yaratma anlamlarına geliyor. Allah'ın dilediğini yapması irade sıfatıdır arkadaşlar. Allah'ın başka sıfatları da var arkadaşlar. Şu tabloyu da buraya bırakıyorum. Videoyu durdurup bunları not alabilirsiniz. Tekrar edebilirsiniz. Allah'ın zati sıfatları var. Allah'a özgü olan arkadaşlar. Bunlar başka varlıklarda bulunmaz. Bir de subuti sıfatları var. Bu sıfatlar Allah'ta bulunmakla beraber Bunların benzerleri diğer varlıklarda da bulunur arkadaşlar. Evet, bunları bu şekilde not alabilirsiniz. Bilmemiz gereken özellikle bak bu kısımlar arkadaşlar, bunlar çok iyi bilmelisiniz. Müfredatta full bunlar var. Tekvin, kelam. Kelam mesela Allah'ın konuşabilme, konuşması arkadaşlar. Ve Allah'ın insanların da konuşabilmesine, e, konuşabilir şekilde yaratması arkadaşlar. Allah'ın vahiy yoluyla gönderdiği kutsal kitaplar aracılığıyla insanlarla konuşması. Yine kelam sıfatıyla ilgilidir. Evet, basar, semi bunları gördük. Hayat sıfatı var, diri ve canlı olması. Boşlukları dolduruyoruz bu bölümde. Kişinin samimi bir kalple Allah'a yönelerek ona yalvarmasına ve ondan istemesine dua diyoruz arkadaşlar. Dua samimi bir şekilde, içten bir şekilde yapılmalı arkadaşlar. Yani ihlaslı bir şekilde yapılmalı. İhlas ne demek arkadaşlar? Samimiyet, içtenlik demek. Allah'ın varlığı ve birliğini ifade eden kavrama ne diyorduk? Tevhid diyorduk arkadaşlar. Kelime-i tevhid vardı. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Tevhid kelimesi vahidden geliyor demiştim. Bir de tevhid kelimesi arkadaşlar tekbir kelimesiyle karıştırılmamalı. Bir de tekvinle karıştırılmamalı. Tekvin Allah'ın arkadaşlar her şeyi yaratması anlamına gelen sıfatıydı. Tekvin sıfatı. Tekbir arkadaşlar ekberden geliyor. Allah'ı arkadaşlar yüceltme. Allahu Ekber diyoruz. Allah en büyüktür. Tekbir getirmek diyoruz ya arkadaşlar. Bununla karıştırmayın. Tekbir Allah'ı yüceltme demek. Hazreti İbrahim'i ateşe atan, kendini ilah olarak gören kral arkadaşlar kimdi? Nemrut'tu. Şanlıurfa, Adıyaman civarındaydı. Allah'ın ahirette sadece mümin kullarına merhamet etmesi. Bak sadece arkadaşlar mümin kullarına ahirette merhamet etmesi. Allah'ın ahirette tecelli edecek olan o merhamet, şefkat ifade eden ismi arkadaşlar neydi? Rahim ismiydi arkadaşlar. Rahim ismi. Dünyada da tecellileri var ama bu ismin. Allah'ın yeryüzündeki bütün canlılara merhamet etmesi neydi? Rahman ismiyle alakalıydı. Allah'ın verdiği nimetleri, rızıkları, yağmuru, bütün nimetlerin inanan inanmayan herkese vermesi Rahman ismiyle ilgiliydi. on yedinci bölümde Allah'ın basar ve semi sıfatlarının farkında olan bir insan nasıl davranır diyor. Evet, bu iki isim ne demek arkadaşlar? Bu iki sıfat, onu bilelim önce. Allah'ın her şeyi görmesiydi, basar. Semi Allah'ın her şeyi işitmesi, duymasıydı. Evet, bunun farkında olan bir insan nasıl davranır arkadaşlar? Allah'ın her şeyi gördüğünü, her şeyi işittiğini bilen bir insan bir, kötü söz söylemekten kaçınır. Ne düşünür? Kendi başına bile olsa arkadaşlar, başkalarına ne yapmaz? Kötü sözler söylemez. Kendi başına bile olsa. Der ki Allah beni işitiyor, Allah beni duyuyor der. Bir kendi başına bile kalsa arkadaşlar bir kötülük düşünmez, bir kötülük planlamaz, bir kötülük yapmayı içinden geçirmez, bir kötü bir iş yapmaya çalışmaz. Ya kimse beni görmüyor, ben şuradan hırsızlık yapayım. Kimse beni görmüyor, ben şunları çalayım, alayım buradan işte demez. Ben kopya çekeyim hadi demez. Allah beni görüyor diye düşünür. Kimse görmüyor olsa bile. Öğretmenim beni görmüyor olsa bile Allah beni görüyor. Ben kopya çekip arkadaşlarımın kul hakkına girmeyeyim diye düşünür arkadaşlar. Uzun uzun cümleler yazmıyorum. Bu şekilde bir yazabilirsiniz iki üç cümleyle.
Esma-i Hüsna nedir? Açıkla arkadaşlar. Esma-i Hüsna arkadaşlar Allah'ın isimlerine diyoruz. Allah'ın hadislerde geçen arkadaşlar en meşhur doksan dokuz ismi var arkadaşlar. Okunması faziletlidir, sevaptır. Hüsna arkadaşlar en güzel anlamına geliyor. Esma da isimler demek. İsim kelimesinin çoğulu bu. Esma arkadaşlar. Mesela Latif Allah'ın bir ismidir mesela. Rahim, Rahman gibi. Videomuzun sonuna geldik. Ümit Can Hocan online dershane başladı arkadaşlar. Canlı dersler, takipler, eğitim koçluğu, yeni müfredat, deneme sınavlarıyla iki bin yirmi altı bursluluğa hazırlanabilirsiniz. Okul derslerine ve yazılılara mükemmel hazırlıklar yapabilirsiniz. Ümit Can Hocan online dershaneye katılmak için Instagram'dan benimle iletişime geçebilirsiniz.